Anam, <coughs> anam ne kadar yakışıyor şu Serpil'de. Arkada kapıp kapıp geliyor tepsileri. Ulan şuraya bak ne hale geldik.
Yeri yıkılıyor.
Gidiyor arkadan yakalayıp getiriyor. Yok teşekkür ederim.
At ağzına abi, ağzın tatlansın.
Yok benim şekerim var ya.
Yok o şekeri var orada yemez Faik abim kurban ama Safiye bizi gebertir.
Ha. Ama iyi tamam. Ama Allah vermesin.
Ah, anam. Ah, ya he?
Abi un yok.
Un yok evet.
Un yok. Unsuz.
Hı?
Diyet.
Unsuz.
Diyet abi.
Şeker?
Şeker de çikolata.
Kendisindeki olan çikolata.
Evet abi.
Şekerde neydi bu?
Bu kadar abi. Brownie. 3 malzemeli brownie.
Bu menşe nerenin brownie?
Nerenin?
İtalyan.
İtalyanlar yapıyor gene. Bak Serpil bildi.
Allah benim dayımın kızı da İtalyanım diye ne kadar güzel yapardı ya.
Dayının kızı İtalyan mıydı abi? <laughs> Aman görüyor musun?
Elazığ diyor ne zaman İtalya'ya taşındı diyorlar.
Çok yakın.
Çok yakın.
Sen nerelisin Serpil?
Serpil.
Bu Serpil nereli olduğunu söyleyemiyor. Bana baktı.
Serpil.
Bir şey diyecek de korktum.
Bu Çorumlu hocam.
Hı.
Aa, çok çok güzeldir.
Bunun ufağı Serpil. Bunda ben nasıl bunu koyayım?
Çorumlar çok iyi olur.
Serpil bu dümdüz olur bunda. Bunun en ufağı. Siyah olanı verebilirsin. Benim siyahıma.
Yoksa yarın ben alayım bir tane.
Şunu vereyim.
<laughs> Abi bugün lazım ya, kurban olayım.
Ha, bunu vereyim.
Yok aşkım o siyah.
Siyah şey olur, kaybolur diye.
Ha.
Ha. Hı.
Hı.
Bu.
Efendim şu anda bir tabak problemi yaşıyoruz.
Ha.
Birazdan halledeceğiz.
Programda içeride bir sürü tabak var. Serpil'le Nermin tabakta bu tabak kalamadılar.
<laughs> Kaldık hocam.
Bulduk abi.
Tamam.
Tabağı da bulduk.
Devam ediyoruz <laughs> kaldığımız yerden.
Ha.
Şimdi abi bak. Şimdi burada un yok ya, kabartma tozu yok. Burada yapmamız gereken yumurtalarla aklarını çok güzel çırpmamız gerekiyor.
Bu yumurtanın kaç lira olduğunu biliyorsun değil mi?
Ayrı ayrı.
En son fiyatını.
10 lira mıydı abi?
Ne?
10 lira mıydı tam?
3 lira, 3 lira.
E abi köy yumurtası 10 liraydı.
Ben gezen tavuk yumurtacıyım. Gece nerede geziyorsa bir geliyor.
Abi ben gezdirmiyorum. Otursun evinde diyorum.
Yok, gezen tavuk.
Gezdirmiyorum abim. Abi bak bunun içerisine böyle bir damla sarı kaçsa köpürmüyor.
Melemende de öyle oluyor.
Öyle mi? Ayrı ayrı mı yapıyorsun?
Tabii bunun melemeni ben sırf sarı yumurtalı yaparım. Beyazını hiç kullanmam.
Hmm.
Melemende niye köpürtüyorsun abi?
Evet hemen sayıyoruz.
Aa, ekmek.
2 malzemeli brownie için efendim 300 gram çikolata güzelce eriteceğiz. 4 adet yumurta aklarını ve sarılarını ayırarak ayrı ayrı çırpma işlemi yapacağız. Ve 1 yemek kaşığı kakao ilavesiyle birlikte taçlandırmış olacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Sonuncu da hep yapıyorum bir yanlışlık. Bu sefer olmasın hocam ne olur.
Olmaz olmaz.
Heh.
Hı?
Kaçırmadım bu sefer. Tamam. Safiye ablanın en güzel yaptığı yemek nedir abim?
En güzel yaptığı yemek uydurma yemekler.
Hı.
Olsun. Önemli olan kadın yapıyor abi yani.
Tabii tabii. Bak Serpil'le haydi bakalım.
10
Abi ama biz size Ramazan'da geldik. İncik yapmış, çok güzeldi.
Yapar. Safiye.
Çok güzel sofra kurmuştu.
Yani evde kalan her şeyi değerlendirir.
en sevdiğim insan.
Ya.
Yani hiçbir telef olmaz, şey yapmaz.
İşte.
Bir de çok yoğun, kafası çok dolu yani şeyden Tayyip Bey Türkiye'yi yönetiyor, Safiye kendini yönetemiyor.
Bir de evet evet.
Biri cumhurbaşkanı, biri vatandaş.
Ya benim bu Safiye'mle uğraşma, kurban olayım ya. Bak bir fiske tuz koyuyoruz ki daha güzel köpürsün şurası.
Tatlıya.
Tabii tabii.
Aa bak bunu ilk defa gördüm.
Bu bir fiske tuz böyle ucundan azıcık.
Ha.
Serpil niye stres oldun? Alt tarafı bir blender ya.
Blender çalışmıyor ki.
Mikser de işte.
Efendim blender de çalışmıyor. Şu anda bir teknik arıza var.
Teknik arız.
Abi sen...
Şu anda yayın devam ediyor efendim. Tabağı bulduk. Blender çalıştırmaya başladık. Saat 4, 4.30 gibi yemekler huzurunuza getireceğiz efendim.
Yok abi işte bitiyor bizim program.
Ha, çalıştı blender.
Tamam çalıştı abi. Şimdi size müzik girecek. Ben bunları çırparken.
Ha, o güzel.
Ha. Faik abinin mi girsin? Reji iyi misiniz? Yaşıyorsunuz.
Abi ceketin rengi çok güzelmiş.
Ama rahatsız etme rejiyi.
Ha?
Rahatsız etme, çocuklar dün akşamdan kaldı bak. Maç seyrettiler.
Çırpıyoruz. Evet.
Ya Berrin sen de olmayan leke yok. Televizyonda çok görüyorum senin leke.
Ne dedi?
Ne dedi? Sende de olmayan leke yok, çok görüyorum ya.
Doğru hocam.
Ya efendim yayına çıkmadan
Bunu da eritsene Serpil. Bunu da eritsene.
Ha iyi dedin.
Serpil yanıma geldi. Faik abi hoş geldin diye. Faik abi dedi bugün sana çok güveniyorum dedi. Nasıl yemek yaptığımı, Nermin'e nasıl asistanlık yaptığımı filan dedi. Anlat dedi. <laughs> Yani bunlar hepsini söyle. Allah canım alsın, daha kayık tabakla yuvarlak tabağın nasıl olduğunu çözemedik. Burada. Nerede kız bak. <laughs> Bundan da kalmamış diye.
Ay, ben çırpmaya devam ediyorum yandan yandan. Çok özür diliyorum verdiğim rahatsızlıktan ötürü hocam.
Yo hiç sorun ya. Yemek yapıyoruz ya.
Yemek yapıyoruz değil mi hocam?
Hiç yok şeker. Aa!
Hep böyle yiyor hocam.
Ondan sonra da sen ne çay içiriyor?
Detoks suyu yapıyor.
Detoks çay. Bidonla içirsen işlemez. <laughs>
Bidonla içirsen işlemez diyor.
Her anam zaten bu programın özelliği yemeklerin hepsine Serpil'in tadına bakması. Allah, Serpil'in kaşığı var. Şu kaşığını göstersene, büyük kaşığı.
Evet böyle iyice taş gibi olması gerekiyor.
Hı.
Şöyle
Bir de bana normal kaşık, bu Serpil'in kaşığı.
krema haline geliyor. Ne yapacağız onunla?
Hı?
Kaşıklarla.
Bilmiyorum ki.
Ha bir dakika, çok önemli bir şey var.
Çok önemli bir şey.
Burada çikolatayı eritmek için altına soğuk su koydu.
Benmari usulü abi bu.
Ha.
Buradan suyu koyuyoruz ama burada temas etmemesi gerekiyor. Buna eğer gelirse su pişiyor çikolata. Pişince de çikolata taşlaşıyor. O yüzden böyle süzgeç, süzgecin üstüne de kase.
Ha. Ama bunu bak ilk defa gördüm. Yani hanımlar çikolatayı eritirken Soğuk suya tüpün üzerine koyuyorsunuz ve altında süzgeç buhar ona çıkıyor, orada onu eritiyor.
Benmari usulü.
Evet.
Evet. Sağ ol. Buyurun efendim.
Çok güzel okumuş.
Kadın ağzından ilk okuyan Safiye Soyman'dır bunu.
İşte ilklerin kadını o.
Tabii. Elazığ gelini ama.
Kurban olduğum.
Elazığ gelini.
Ya Elazığ.
Şimdi onu iyice çırptın. Şeyi karıştırdın.
Hı. Evet abi bak. Gördün mü?
Vay be.
Ters çevir.
Ters çevirsek deneyelim Serpil.
Ters çevir. Hepsi dökülsün yerde bir göreyim sizi bak şimdi.
Yo olmaz hocam. Nermin çevir kafama. Hiç bak.
Allah'ım, Allah'ım nasıl bir program kafama geçir diyor.
Ama öyledir.
<laughs> Lan tokadan yukarıdan aşağı ama. Efendim samimiyetle söylüyorum, böyle bir mutfak olmaz.
Ha. Tavayı açsana.
Yani burada hakikaten Serpil'de iştah yerinde, Nermin'de lezzet yerinde. Bunlar
Körler, sağırlar.
birbirine ağırlar. Reji biter, program biter bitmez buraya gelin oğlum. Yukarıda oturmanın bir faydası yok.
Öyle yapıyorlar. Hemen geliyorlar da burada.
Gelin buraya. Gelin, yoksa bu kameramanlardan nomine bile kalmaz.
Hemen hemen. <laughs> Hepsinin tabağı kaşığı var. Serpil hepsini mum gibi etti.
Aa, tabii, tabii, tabii.
Tabaksız kaşıksız olmaz dedi. Herkesin dedi tabağı kaşığı
Bak,
Tamam bak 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 görüyorsun Nermin.
olacak.
Serpil'in kaşığı.
Heh. Hangisi? <laughs>
Bu da vatandaş kaşığı. Bak.
Serpil onunla yiyor değil mi hocam?
Tabii. Ancak lezzet alıyor.
Tabii.
Tabii.
Nermin sen görüyorsun.
O.
Niye demiyorsun Serpil öyle onunla yemiyor.
Ben Faik abimin lafının üstüne laf söyleyemem ki.
Da seni görünce abi benim hiç şey yapmadı.
Ben Faik abimin lafının üstüne laf söyleyemem.
Ben sana yavrum seni methediyorum sabahtan beri. Ne varsa söylüyorum yani.
Doğru.
Bak bu saatte sizin karşınızda yemek programı varsa var ya, herkes bu kanalda.
Doğru abi.
Unutmayın.
Evet. Herkes bu kanalda.
Vallahi.
Faik abim de geldi bugün, kurban olsunlar.
Hiç bugün herkes bu kanalda.
Ve ben dün aradım Faik abim, dedim ki abi yarın geliyor mu bana dedi. Kız geleyim dedi.
Seve seve.
Nasıl mutlu oldum. Sonrasında Safoş'um o da gelecek inşallah.
Tabii, tabii.
Ama Faik abimi ben bir senedir, 1,5 senedir bekliyorum, Allah'a şükür
Evet,
Evet, evet.
geldi.
dur, kes yavrum.
Bir senedir gelecek inşallah. Bugün nasip oldu.
Ama bir de şu var. Şimdi Beyaz TV benim için çok önemli.
He abi. Değil mi?
Tabii hem sevgili Yönetim Kurulu Başkanınız Osman Bey Gökçek benim çok iyi dostumdur.
Evet.
Hem sevgili başkanım benim çok kadim dostumdur.
Evet.
Melih Gökçek, Nevin Hanım.
Evet çok.
Hem Safiye Hanım'ın hem benim.
Elhamdülillah.
Bizde yeri bambaşkadır. Ben Melih Başkanımı çok severim.
Ne güzel. Hı hı.
Çok da hatırını sayarım. Bende de her zaman hatırı çok yüksektir.
Ne güzel.
O Osman da öyle çok sevdiğim bir kardeşimdir.
Hı hı.
Hatta bugün görürüm diye geldim ama dün buradaymış, yoğunmuş.
Evet.
Şey yapamadım.
Dün burada.
Beyaz TV'nin özelliği. Beyaz TV Ankara kökenli bir kanaldır.
Evet, evet.
Ankara'dan gel. Beyaz TV'nin ilk önceki adını biliyorsun değil mi ne olduğunu?
Neydi hocam?
Beyaz TV'nin neydi ilk önceki adı ya? Bundan evvel.
Neydi?
Dur. Sonra beyaz.
Söylesene abi.
He?
Neydi?
Bilmiyorum ki.
Oğlum bunlar dünyadan haberi yok lan ondan.
Ulan yeni geldim. Yeni geldim ben bilmiyordum.
Zaten burada kameraman 8 yıldır burada soruyorum ne zaman geldi, geçen hafta başladım diye.
Geçen hafta ben daha yeni geldim.
Allah.
Bilmiyorum hocam.
Dur.
Hüseyin hocam biliyordur.
Ankara'da yayın yapıyordu. Ne zaman sıkışsalar nöbetçiydim ben evde, beni götürüyorlar.
Hı. Değil mi? Bak işte gördünüz mü?
Aynen benden yeri başkadır yani.
Faik abim ya.
Hiç.
Abi bak gördün mü nasıl güzel erittik?
Bak bak çikolata nasıl bak.
Bak. Bak.
Şimdi yalnız rica edeceğim orada parmakla almayasın çünkü demin yedi.
Bu usul önemli abi. Hepimiz yiyeceğiz.
Tamam. Ben bir tane aldım abi, daha yemem. <laughs>
Abi ne uyumlu oldunuz sarı turuncu ya. Ekrana sığmıyorsunuz maşallah.
Benim kardeşim bir tane yani en geniş kamerayı da alın la bizi yakından çünkü <laughs> şey yok.
Güneş gibi.
Abi o kadar da şişko değiliz ya.
Hayır kız sana demiyorum, Safiye'de diyorum ben en geniş kamera neyse onun alın diye.
Safiye'ye demiş.
Ama Safiye Hanım bir şey söyleyeyim gerçekten. Yani fit kadın ya.
Evet efendim.
Kendinle baz alırsan öyle olur yavrum.
Şöyle göstereyim. Aldık hocam.
Ha. Bunu.
Yaptık bunu. Serpil bunu tutamıyorum. Yandım.
Dur.
Ha. Ha.
Ah Serpil.
Vay be.
Ha.
Yandı, sunucum yandı. Dur ben sana şey vereyim Nermin'cim, dur.
Şimdi bu kısım çok önemli. Bağlama. Pişirmemek gerekiyor. Çikolata yumurtayı çok hızlı bir şekilde pişirir. Biz bunu şöyle yapalım. 2 dakika kalmış. Reklam dönüşü yapalım ki çikolata da azıcık erisin. Yumurta pişerse kötü olur.
Tamam. Şimdi bu şarkıyı
Evet. Abi kurban olayım, iyi ki okudum. Ben bunu yapana kadar hemen anlatayım, sonra şarkıya giriyoruz hemen.
bu ha hatta
Yumurta sarısının üzerine erittiğimiz çikolatayı güzelce harmanlayıp beyaza, biliyorsun ne çaba gösterdim burada.
tabii çırptın, nefes nefese kaldın.
Nefes nefese kaldım. <laughs> Güzelce yedirdim. Biliyorsun Safiye abla bir şeye girince ben direkt şey yapmaya geçiyorum, kek.
Aynen, aynen, aynen.
Tencerede.
Allah, o da izliyor şu anda bizi.
<laughs> İzliyor mu? Kurban olurum ben ona. Safoşum.
Bu şarkı Safiye Hanım'a hitaben söylenmiş bir şarkıdır.
Heh. Evet.
Sevgili Orhan abim, Orhan Akdeniz abimin söz müzik onundur.
Hı hı.
Benim için çok değerli bir abimdir. O şarkı da ondan Safiye'ye hitaben gitti.
Var olsun. Safoşuma.
Şimdi bu poğaça, domates nerede yavrum? Gelsin.
Evet efendim, unsuz bir brownie yaptık.
Geliyorum hocam, hemen gel.
Sadece 3 malzemeyle, yumurta ve çikolatayla bakın muhteşem bir kıvamı ayarladık ve üzerine en son fırından çıkınca kakao eleyeceğiz. İçinde kabartma tozu, vanilya, hiçbir şey yok, un yok efendim. Aslında biraz diyet. Sadece şöyle de yapabilirsiniz.
Allah.
Abi ya baksana patatese ya.
Abi çok sıcak. Nermin alıyorum ben bunu ya.
Soğuk ilkinden alalım abi. Ha bu soğumuş.
Bu.
Nermin.
Yemek kalmadı, ne yapacağız?
<laughs>
Heh.
Alıyorum. Bak gel gel.
Geldim.
Baksana annesi nasıl güzel oldu.
Oo abi gel, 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 gel.
Yanık olsa gelirsin ha.
Bak abi, bak.
Yanık olsa gelirsin.
Ben sana bugün bütün hünerlerimi sergiledim ama evdeki malzemelerle hep.
Ay bak 10 numara olmuş.
Yumurta, çikolata bitti.
Bitti, pişti değil mi?
Evet.
Tabii.
Ay 10 numara.
Yanık olsa gel.
İşte evin hanımı bu işte.
Tutumlu olacak abi.
Bezi çıkaramadım.
Bunu olacak. Ev hanımlığı kolay değil.
Başka ne var yanında?
Dil bu kadar olmayla olmaz.
Salatamız var.
Ha, getir onu yapın. Evet efendim. Faik abicim çok yakıştı.
Çok sağ.
<laughs> Peçetelik. Gömleğinle ve ceketinle çok uyum içerisindesin abi. Abi diyete başlamışsın.
Şey, evet.
Az önce aldım haberini. Hiçbir şey yiyemeyecekmişsin.
Evet. <clears throat>
O yüzden sana sadece salatadan ikram etmek istiyorum abi. Bir tadına bak. Diyettir yani. Kilo aldırmaz.
Evet. Şimdi bu salata kerevizliydi değil mi?
He. Nasıl yenir? Evet abi.
Bu dereotunu ayrıca özel yiyeceksin.
Öyle. Tamam abi. Efendim Karaköy poğaçası yaptık. Tadına baktı Faik abim. Oldukça başarılı buldu. Yanına kalamar patates hazırladık. O da gayet güzel evde yapacağım dedi.
Bu akşam.
Brownie'nin tadını alamadı. 2 kere denedi. Çok iyi buldu. Değil mi abi? Yiyor.
Şahane.
Tavuk ekmek arası yapıldı. Gayet başarılı efendim. Soslu tavada şipşak hazırlanan, bütün sosuyla birlikte pişirilen ve şu an kereviz salatamızın tadına bakıyor Faik abicim. Onun yorumları benim için çok önemli.
Bak.
Heh. Ne eksik abi?
Bir şey eksik değil.
Ha.
Lezzet çok. Ya bir dikkatimi çekti. Bir büyük kereviz, tek kereviz.
Heh.
Yani bir 8 kişilik bir ailede bir salatada yetiyor.
Tabii tabii. Dolu dolu, bereketli.
Vallahi yani bereketli yani doğru. Yani sofradan çok herkesin evde yiyebileceği tarzda bir sofra hazırlamışsın. Sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abicim.
Canı gönülden yani.
Dedim abim geliyor. Abime yakışır bir sofra kuralım. Ben bilirim Faik abim çünkü böyle masraflı, böyle gerçekten insanı zora sokacak bütçeyle istemez.
Vallahi yani
Dedim şöyle herkesin evinde olsun. Bu akşam bizi ansınlar.
bir de benim bir huyum var. <clears throat> Evde yemeği halen gazete kağıdı üzerinde yerim.
Ay kurban olurum.
Yani Safiye çok güzel örtüler sererdir ama ben kendi önüme bir gazete kağıdı sererim.
<laughs> Bak.
Çünkü karnım doymuyor.
Ya küçükten öyle gördüm.
Onun üzerine domates doğrasam, salatalık soysam gazete kağıdının üzerinde. O yüzden Allah kimsenin evinde bereketi eksik etmesin.
Sabah diyorlar beyaz kağıdın üstüne tulum peynirini koyup hala yiyorlar.
Aynen, aynen, aynen yerim.
Aynen. <laughs> Devam ediyor.
Hiç şey yok yani. Onun için şey değil yani insan. Bir de şu var. Biz millet olarak gözü gönlü tok bir milletiz.
İşte bu efendim.
Evet.
Efendim Faik abicim eline koluna yüreğine sesine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin, sefalar getirdin.
Bir tanem benim. Bir tanem.
Yine bekliyoruz.
Asil.
Gerçekten çok mutluyduk bugün sizinle efendim.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ne zaman sıkıştıysan, ne zaman kimseyi bulamazsan, abi gel de gelmesem namertim.
Ay canım abim. Ay kurban olurum, iyi ki varsın. Efendim bugün de sonuna geldik. Biraz eğlendik, biraz güldük. Safoş'umu çokça andık. Buradan tekrardan öpüyorum. O koca yüreği olan muhteşem bir kadın. Muhteşem dev bir adamla evli zaten. İyi ki berabersiniz. Allah ayırmasın.
Sağ olun. Abi.
Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. Biz yine aynı saatte yarın sizleri burada mutfağımızda bekliyor olacağız. Allah'a emanet olun. Keyifle kalın.